Küresel ölçekte yaşanan ekonomik krizden etkilenen havacılık sektörlerinin başında iş jeti pazarı geliyor. İş insanları krizle birlikte ya özel jetlerini satıp kiralama yöntemine gidiyor veya daha küçüğüyle değiştiriyor. Avrupa İş Havacılık Fuarı ve Sergisi EBACE, İsviçre'nin Cenevre kentinde işte bu sıkıntılar eşliğinde kapılarını açtı.
Cenevre Havalimanı bu sene on beşinci kez kapılarını EBACE fuarıyla havacılık dünyasına açtı. Bu yıl fuarda elliden fazla uçak sergileniyor. Aynı zamanda on üç binden fazla havacılık dünyasından profesyonel bu fuarı ziyaret edecek ve beş yüz şirket de fuarda ürünleriyle yer alıyor.
Avrupa'nın en büyük iş jeti fuarına katılan firma ve sergilenen uçak sayısı geçen yıla göre hemen hemen aynı oldu. Ancak ziyaretçi sayısında yaklaşık yüzde otuz azalma yaşandı. Aynı zamanda geçen yıllara göre iş jeti üreticileri de kayda değer sipariş alamadı. Sektörde sıkıntılar yaşansa da Cenevre'de ilgimizi çeken yeni model uçaklar, projeler, kabin içi tasarımları, yeni koltuklar, iş jetlerinde konforu artıracak yeni çalışmalar yer aldı. EBACE'de Airbus, Boeing, Embraer, Cessna, Dassault, Gulfstream, Bombardier, Honda, Pilatus gibi iş jeti üreticileri ve kiralama şirketleri uçaklarını sergiledi. Ayrıca Bell ve AgustaWestland de helikopter modelleriyle fuarda yer aldı. Apron'da elli sekiz hava aracı iş dünyasının beğenisine sunuldu. Fuardaki en dikkat çekici uçaklardan biri Aerion Supersonic Jet iki, A S iki oldu. Aerion firması zamandan tasarruf ettirmek üzere yola çıktı. A S ikinin saatteki hızı ortalama bir buçuk Mach, yani bin yedi yüz yirmi sekiz kilometre olacak. İlk elli müşteriye özel fırsatlar sunulacağını açıklayan Aerion yetkilileri, uçağın iki bin on beş fiyatının yüz yirmi milyon dolar olduğunu duyurdu. Aerion A S iki, Concorde uçağından sonra geliştirilen ve ses hızını aşan birkaç önemli projeden en öne çıkanı. Yolcu uçağı değil, iş dünyasına hizmet etmek üzere iş jeti olarak tasarlanmış. İş jeti Paris-Washington arasında üç, San Francisco-Singapur uçuşunda ise altı buçuk saat tasarruf sağlayacak ifadeleriyle tanıtılıyor. Süpersonik iş jetinin iki bin on sekiz yılında hizmete alınması hedefleniyor. Son dönemde adını sıkça duyuran A B D'li iş jeti üreticisi Gulfstream, kapalı alanda maketlerini sergilediği uçak filosunu Apron'da görücüye çıkardı. Gulfstream adına fuardaki en önemli gelişme ise G beş yüz tipi yeni modelini imalat merkezi Savannah'da sertifikasyon testlerine başlamak üzere uçurduğunu duyurması oldu.
Gulfstream diğer iş jeti üreticilerinin aksine geliştirdiği yeni modelleri sektöre tanıştırmasından sonra çok fazla sorunla karşılaşmıyor. Bu nedenle yeni duyurduğu G beş yüzün iki bin on yediye kadar sertifikasyon sürecini tamamlayıp iki bin on sekizde ilk müşterisine teslim edilmesi planlanıyor. Ayrıca Gulfstream'in G beş yüz elli modeli de beş yüzüncü müşteriye teslim edilerek bir rekora imza attı. Honda Jet ise EBACE ile birlikte Avrupa'da görücüye çıkmış oldu. Airport yapımcısı Güntay Şimşek'in iki bin on birde A B D'deki fabrikasında incelediği Honda Jet, uzun süredir sertifikasyon süreci sebebiyle test uçuşları yapıyor. Motorlarının kanat üstünde olması sebebiyle yüzde otuz daha sessiz uçacak olan Honda Jet'in önümüzdeki aylarda sertifikasyon sürecini tamamlayarak ilk müşterisine teslim edilmesi bekleniyor.
Evet Hakan Bey, bu on beşinci kez kapılarını açan iş jeti fuarı. Avrupa'da tek yapılan bir fuar. Değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Bu yıl en ilginci bir arkamızda görünen Honda Jet'in ilk defa fuara gelmesi. Şu anda küçük uçaklar arasında en yeni teknolojiyle piyasaya çıkan, farklı bir motor yerleştirmesiyle ortaya çıkan bir uçak. Bunun dışında Gulfstream'in dün ilk uçuşunu yapan beş yüz uçağının, Gulfstream beş yüz uçağının burada tanıtılması, lanse edilmesi.
Fransız imalatçı Dassault da bütün modelleriyle fuarda yer alan iş jeti üreticileri arasındaydı. Geçen yıl Las Vegas N B A A İş Jeti Fuarı'nda duyurduğu yeni modeli Falcon beş X'in mock-up'ını fuarda sergileyen Falcon, yeni uçağı iki Haziran'da fabrikadan çıkaracak. İki motorlu ve tavanında pencere olacak şekilde tasarlanan beş X'in müşterilerini nasıl cezbedeceği, rekabete nasıl bir katkı sağlayacağı merak konusu. Cessna da fuarda bütün modelleriyle yer alan üreticilerdendi. Özellikle en yeni jeti Citation Latitude ilgi gördü. İki pilot ve sekiz yolcu kapasiteli Citation Latitude bu sene ilk müşterisine teslim edilecek.
Cenevre EBACE fuarında ilk defa görücüye çıkan Cessna Latitude Business Jet'in içerisindeyiz. Bu uçak aynı zamanda fuarda ilk defa görücüye çıkan modellerden birisi. Maksimum yolcu kapasitesi dokuz ve alanında, yani orta sınıf iş jetleri alanında en yeni uçaklardan birisi.
Pervaneli uçaklarla adını duyuran İsviçre'nin Pilatus'u artık yeni P C yirmi dört modeliyle jet motorlu hale geldi ve fuarda tanıtıldı. İlk uçuşunu geçtiğimiz hafta başarıyla yapan yeni jet bugüne kadar seksen sipariş aldı. Pilatus, elindeki turboprop çift motorlu uçakları değiştirmek isteyen iş insanlarını hedefliyor.
EBACE sırasında yeni modelini tanıtan bir diğer üretici Bombardier oldu. Kanadalı üreticinin mock-up'ını sergilediği Global yedi bin katılımcılardan ilgi gördü. İçinde yatak ve oturma odası bulunan iş jeti henüz geliştirilme aşamasında. Bombardier, apronda ise kullanımda olan uçaklarını sergiledi. Boeing Business Jet, kapalı alanda iş jetlerinin maketlerini sergiledi. Özellikle yedi yüz seksen yedi ve yedi yüz kırk yedi maketleri katılımcılardan ilgi gördü. Boeing B B J ayrıca apronda da yedi yüz otuz yediden dönüştürülmüş iş jetiyle boy gösterdi. Cenevre Havalimanı'ndaki Palexpo Center'da bu yıl on beşinci kez kapılarını açan EBACE'de iş jeti üreticilerinin yanı sıra Lufthansa Technik ve Amac Aerospace gibi kabin içi tasarımlar yapan şirketler de yer aldı. Motor üreticilerinden finans şirketlerine, kabin içi için ürünler geliştiren firmalardan pushback araçlarına kadar fuarda çok farklı konseptte ürünler sergilendi. EBACE'de Türkiye'dense Genel Havacılık, Amac Türkiye ve Gözen Air yer aldı.